Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Putin'den ses var. Putin'den Azerbaycan'a, Putin'den Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı'na evet öyle sözler sarf etti ki gerçekten kendisi de şaştı kaldı diyoruz. Çünkü Putin'den hiç duymadığımız ve duyamayacağımız sözleri sarf ettik. Çünkü sözleriyle hareketleri çelişiyor. Muhtemelen ya Peskov'un yazısını okuyor ya da vodkayı fazla kaçırdı. Çünkü ayrıntılara bir geçelim istersen. Sovyetler dönemini unutamadığını belirten Putin, özellikle İlham Aliyev'le daha önce beraber çalıştıklarını, Sovyetler döneminde kendisiyle beraber çalıştıklarını belirtti. Tabii ki babasının emrinde çalıştığı ortada. Özellikle kendisi İlham Aliyev'le hangi konuda çalıştı, nerede çalıştı ayrıntı belirtmedi. Bir belirteceğim husus daha var. İlham Aliyev'in 60. yılını kutlamada öyle mesajlar yayınladı ki gerçekten şaşırtıcı ve şaşkınlık verici. Dedi ki Putin, Aliyev bilgeliğiyle, bakın burayı dinleyin. Aliyev bilgeliğiyle Karabağ'daki, Dağlık Karabağ'daki çatışmaları durdurdu. Aman Allah'ım. Aliyev bilgeliği ile Dağlık Karabağ'daki çatışmaları durdurdu. Şimdi Putin'in bilgelik sözünün ne anlama geldiğini sözlüğe bakıp bakalım değil mi? Söyleyelim. Önce sözlüğe bakıyoruz. Biliyorum ama işin esprisi bu. Sözlüğe bakıyorum. Bilgelik nedir? Bilgelik, bilge olma durumu. Sözlüğe baktık. Evet, oradan da teyit ettik. Bilge olma durumu. Yani dünyadaki bütün tecrübelerden ders çıkarmış, öğrenmiş, araştırmış, hayat tecrübesi ermiş ve çok güçlü bir öngörü ve tecrübe sahibi insana bilge olma durumu. Yani her şeyden bir nebze bilgisi olma ve fikri olma durumuna bilge olma durumu denir. Bir düşünür, bir evet duayen gibi, bir duayen isim gibi tanıttı Aliyev'i. Evet, 60. yıl kutlamasında Aliyev'e övgüler yağdırdı. Bu bilge evet lider sayesinde Dağlık Karabağ'daki savaş durdu dedi. Ama Putin söylediklerinden yaptıkların hiç de uygun olmuyor. Özellikle hele hele bilgi olarak gördüğün bir lidere yaptığın uygulama hele hele hiç uygun gelmiyor. Ona değinelim.
Doğumunun 60. yılında Aliyev'i bilge olmakla, büyük bir düşünür olmakla evet ifade eden Putin, bilge ve düşünür olarak gördüğü ismi neden karşısında Paşinyan'la yan yana dizip öğrenci muamelesi yapıyor? Yani Putin sözleriyle fikirleri neden farklı, neden ayrı düşüyor değil mi? Evet, farklı bir şey yok burada. Neden yaptıkları ve eylemleri birbirinin çelişkisinde oluyor? Neden 9 ve 10 Kasım Anlaşması'nda, evet, Sayın Aliyev'e anlaşmayı Hankendi'ye ve diğer bölgelerdeki bölgelere ben kuvvet yollayacağım. Motorları çalıştırdık askeri araçların. Şu anlaşmayı hemen imzala. Laçin'e hemen gireyim, Hankendi'ye gireyim diye tebligat yapıp daha sonra planın her şeyini ben hazırladım, onların dahli bile yok demesini söyleyen Putin'in Aliyev'e bilgelik düşüncesini söylemesi ne kadar çelişki. Bilge gördüğün bir insana anlaşmayı bir gece yarısı Bakü'ye iki füze atarak ve diğer bölgelerde tazyikler yaparak, saldırtarak mı sağlıyorsun saygıyı? Burada bile Putin'in Aliyev'e doğum gününde bilgeliğiyle çatışmaları durdurduğu açıklamasının arkasında yatan farklı bir mesaj var aslında. Burada istediklerini almış mutlu bir Putin görüyoruz. Dağlık Karabağ'da çatışmaları durduran bir bilgelik derken neyi kastediyorsun Putin? Burada bizi rahatsız eden Dağlık Karabağ artık bizim istediğimiz gibi top mu döndürürüz diyorsun. Yani yaptıkların ve ettiklerin birbirini tutmuyor Putin. Hadi Moskova'yı anladım. Moskova'daki o görüşmede karşısına evet iki tane talebe gibi imajla oturtan bir Putin. Diplomatik nezakete uymayan, hiçbir diplomatik teamüle uymayan bir hareket yaptın Putin. Aliyev'e özellikle zafer kazanan bir ülkenin liderine bu hareket asla yapılmamalıydı. Şimdi de kalkmış bilgelik diyorsun, saygı diyorsun, öngörüsü tuttu diyorsun. Hayır Putin, istediğini aldın, kafan rahat, şimdi yağ çekiyorsun. İstediğini aldığın için onore ediyorsun. Burada yaptığın hiç hoş değil. Sayın Aliyev'in Putin'le görüşürken gerçekten bakışları, duruşu hiçbir şekilde rahat değil ve mutlu değil. Bunu bizim bilmemiz bile yetiyor mutlu olmamız için. İnşallah Putin'in düşünce durumundan, Putin'in markajından kurtulduğumuz günler de gelecek Azerbaycan için. Şimdi başka bir görüşme.
Basın toplantısı düzenliyorlar. Görüşmede ne kadar can sıkıcı konu geçmiş ki basın toplantısında Aliyev'in yüzü sirke satıyor. Hiç mutlu değil. Kimse bize gazel okumasın. Şimdi bu kadar mutsuz ettiği, masadaki toplantılardaki şekli ve davranışlarıyla Aliyev'in yüreğini ve içini burkan hareketler yapan Putin, Sovyetler döneminden babasıyla beraber çalıştık, kendisiyle de çalıştık. Aynı babasının izinde gidiyor. Sovyetlerin çok değerli bir insanıydı derken, Azerbaycan'ı resmen Sovyetler Birliği'ne çekecek bir anlayışı ve duruşu ve kafa yapısında olduğunu gösteriyor. Aliyev senin bir valin değil Putin. Zamanında Sovyetler döneminde çalışmış olabilirsiniz. Ama şu anda özerk bir devlete seslenir gibi seslenemez. Kendi milliyetine bağlı devletinin başında diyorsun. Hayır, bağımsız Azerbaycan'ın başında. Bu konuda özellikle Aliyev'in Paşinyan'la ve Putin'le görüşmelerde son dönemde Dağlık Karabağ'ı ağzına bile almaması muhtemeldir ki Rusların Ermenilere çok daha yaklaşmaması için bir siyaset. Eğer açıkça Dağlık Karabağ'daki Ermenilerin de başında olmamız gerektiğini söyler ve Dağlık Karabağ'la ilgili daha sert söylemlerle Rusların bölgedeki eylemlerini her gün eleştirmeye kalkarsa Putin Şuşa'ya da saldırır, Putin Fuzuli'ye de saldırır. Gözü dönmüş bir şekilde. Muhtemeldir ki bu olayları hissediyor ve bunlardan dolayı stratejisini öyle götürüyor. Ama Putin'in Aliyev'e bilge deyip şu masadaki oturtma düzeni muhtemelen Putin'e vodkada mı içti bunu diyor, Peskov'un kağıdını mı okudu, kendisinin de haberi yok diye gerçekten bizi şaşırtmıyor değil. Evet, Putin'in söylediklerine kendisinin de inanmadığını anlatacak bir yüz ifadesini buldum Putin'in. Aslında Putin'e verilecek en iyi cevap bu aslında. Evet, bilge dediğin ve övgüler yağdırdığın ve hala Azerbaycan'ı Sovyetlerin bir parçası gibi gördüğün bu açıklamayı kınıyoruz. En kısa zamanda Azerbaycan'a saygılı olman dileğiyle. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Bütün Azerbaycan'a diyorum ki Azerbaycan bir Türk yurdudur ve ebediyen Türk yurdu olacak kalacaktır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Turan Devletleri. Görüşmek üzere.